Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kapılar hard. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Ne oldu oğlum be? Ne oldu lan? Hiçbir şey anlamadım işte. Neyse. on beş kişi giriyor arkadaşlar. Bu bir değil, on iki kişiyle giriyor arkadaşlar. Giren var arkadaşlar. Oha ne diyor? Oha, iki tane dube mi var? Yuha. Uh. No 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 no. No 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 na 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 no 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 ma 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 ba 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 ba. Listen to everyone. I am Mike. I can say. Not play. I am Mike. Kaç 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 top top top. Evet arkadaşlar, bu o totem söylüyor. Bu hardcore modu. O bu eski artı yeni, bu nasıl iştir? Hardcore mod falan filan hiçbir şey anlamıyoruz. Şimdi burada altıncı kapıya kadar run, çünkü burası çok kolay zaten altıncı kapıya kadar. Yem shop yok, eşya almak için şu kasalar açılmıyor falan filan yok. Boş yere. Yeni canavarlar var, e, Silence falan var. Fangame entity'ler de var, kendi entity'leri de var. E, tablolar <laughs> oyunlardan çalın. Yeni entity direkt çıktı zaten. E, adını bilmiyorum. Burada ölmüyoruz zaten. Ve bunda freeze yapıp da geçebiliyoruz. Yani burada freeze yapıp geçebiliyoruz. Tamam, buradan. Bu arkadaş da stop yapabiliyorsunuz ya da dolaba da gidebilirsiniz. Ee, yani öyle falan. Yani silinmiyor. Böyle sıkıntı inşallah o da. Bu büyük ihtimalle buradan sonra bir tane geleceğim çünkü aşırı hızlı. Evet, öldü arkadaş. Gitmeyelim, tamam, şimdi gidelim.
Bismillah. Şimdi bismillah dedik. Sesim niye bu kadar yüksek? Sesim duydum. Aga oğlum geldiğimiz yönü daha bilmiyoruz. Abi buraymış geldiğimiz yön. Gideceğimiz yön burası geri zekalı. Ya biz <laughs> biz oynamayacağız. Biz oynarsak Allah. Raşe mi geliyor? Aha bismillah. Aha Raşe gitti. Selam Allah'ım, ne yapıyorsun? Bombardino Gurugudilo. Selam kardeşim. Ne yapıyorsun? Oğlum. Tek sıra oğlum, ne insan bekliyor. Adamlar insan beklemiyor ama kardeşim bak beni sinir ediyor. Bir tane rush yiyordu. Kapatılmış bir kapı. Eşek kapı. Abi bakın kapı kapatılmış. Vallahi yer yok. Vallahi yer yok. Vallahi billahi yer yoktu. Yer yoktu. No, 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 no. Oğlum sen nasıl hayatta kaldın? Ya en arkaya saklanmış şey. Dolap vardı da dolabı gördüm, saklanmadım. Arkadaki saklansın diye de sonra gittim, sonra bir yer göremedim. Orada vardı ya dolap. Gel. Gel buraya. Pepsi, Coca-Cola, Asino. Deneme tur. Oha ne diyor? üç yüz seksen altı mı? La. Oha gameplay. No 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 bam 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 bam. O yüklen mu müzik bitti, oyun yüklenmedi, ben böyle bir saçmalık gördüm. No play. Abi nerede o? Ha tamam.
Espri espri böyle speedrun mı olur kardeşim? Böyle speedrun değil, speedrun çekiyorum. Kaç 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 kaç. Ya burada no hide vardı ya, neyse. No hide yoktur belki. Belki de yoktur, belki de vardır. Ne yapıyorsun oğlum? Game version by Shopkeeper. Shopkeeper ne? Five Nights at Freddy's. Lan Jake daha bismillah, bu ne oğlum? Oğlum üç ay çıktı. Öyle saç. Oğlum Red Room çıktı. Neyse çok güzel. Oyunda öyle olsun. Oyunda öyle otistiklerle karşılaşabiliyoruz. Ne? Oyunda böyle otistiklerle karşılaşabiliyoruz. Otistiklerle karşılaşabiliyoruz. Çünkü bu oyun çok saçma bir oyun. Çok saçma. Kesinlikle. Tamam geldik biraz kapı. Uyandırıyorsun zaten hemen geçiyor. Nasıl baktım? Nasıl baktım? Baktığım zaman. Lan. Lan demin yüz kere baktım, hiçbir şey olmadı. Şimdi bir kere baktım, her şey oldu ya. Şimdi sonra yukarı falan geliyor. Adam olduğu için. Adam çekmeyi karıştırmaktan değil. Sen kalk abi ya kafam böyle. Evet. Canım istiyor. Şimdi öyle misin? No no no. Dedim. Dang. Oğlum oyunumu çökerttim ben. Oha, Red Room işte, gerçek Red Room. Oğlum harbi Red Room. Harbi Red Room ama. Red Room, Red Room oğlum burası yatak odası. Burada. Oğlum Red Room sıçrıyor yere kardeş, bu ne? Red Room öyle bir Red Room. Allah'ım. Ay sinirlendim şimdi uçuracağım. Nasıl saklanamıyorum? Tamam. Bak bu adam geride kalıyor. Void yer iki, Void yer üçüncüye gider ama. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bakın kardeşlerim, böyle bir saçmalık. Oğlum burada bir tane no hide geliyor. Aa ben yoruldum. İnsan oğlum. Ondan buradan geçerim gerçek hayatta bu arada. Gerçek hayatta böyle bir cüssem olsa yine geçerim. Bak böyle küp olsam yine geçerim. Ben burayı açamıyorum kardeşim bu oyuna. yirmi iki. Şimdi burayı açıyoruz.
Ee, bu nasıl direkt? Direkt niye yediden başlıyor? Hocam niye geliyor bu adam, niye orada bekliyor ya? Oğlum o herkesin bekler ya, ben canımı bekliyorum değil mi? İnsan boy yazsın Allah Allah. Burada bak, normalde burada vazo var da. Onun vazo çıkartası yok. Burası oluyor. Oy. Ya oyun. Böyle bir oyun olamaz. Tamam. Doğru. Şu şekilde yirmi sekiz. Ondan sonra açamadım. <laughs> Nasıl açamadım? Allah. Canavarımız geldi. No hide. No hide. Aha geliyor vallahi billahi geliyor. Allah. Aha. Gelmeyeceğim ben kesin gelirim. O da bir anda ay. Gizlen kardeş. Aha Allah yapma işte şeyler oldu. Göremiyorum da. Gizlendim kardeş. Good boy you play. Good boy, good boy, good. Oğlum ben burada gitsem niye saklanırım? <laughs> Koşarım bir böyle uçarım göklere. Red Room ama buralara gelmiş mi gelmiş yine. Bu Red Room olayları çok fazla. otuz dört, otuz beş, otuz altı mı? otuz altıya gitmedik ki daha ne? otuz altı nasıl saydık? Ha otuz beş. Oğlum sen ne ara koydun? Five Nights. Oğlum bir çekil. Five Nights at Freddy's. Oha siyik gözler. This isn't paint. Hocam ne? Ice Peter, Ice Peter, Ice. Hayır ben böyle. Ya. Aha Seek Chase. Seek Chase. Şimdi arkadaşlar bakacaksınız. Böyle buralarda bara var. Allah oldum.
Şuradan ben ayarları iki zaten ya, daha ne kadar yapabilirim? İki oyun ayarları. İkiden başka bir mi yapacağım ya? Bir de yaparsam şimdi benim bir kötü olacak. Başladı. Lütfen ölmeyin. Lütfen ölmeyin, lütfen ölmeyin, lütfen ölmeyin. Ne öldüm de anlamadım ki. Aa, Rush ölmüşüm. Rush orada ölmedi de neyse aman ölmüşüm kesin. Nasıl ses ya? Bu nasıl bir ses? Dikkat Rush. No hide vardı sanki de orada, neyse ama no hide var da var. O orada no hide vardı bu arada ya. Orada no hide vardı, nasıl Rush öldü mü anlamadım. Ay! Ay, this isn't painting. Arkadaşlar yoruma Pomni'nin eski adını yazmayı unutmayın. Bilmiyorsanız komşunuzu çağırın. Komşunuzla birlikte soruyu çözebilirsiniz. Eğer komşunuz da bilmiyorsa o komşuyu komşuluktan atabilirsiniz. Evet, dört kişiyiz ama üç kişi yok. Niye? Boşluk bizle birlikte bir kişi değil. No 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 no. No no no, o değil, başka şeydi. No ya müzik. Mer mer. Oğlum ben müziği unuttum. Müzik ne ya? Müzik unuttum. No no. Ha no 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 no. No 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 ma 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 ma. Timer run out. Brr brr patapim. Brr brr. What? Sen ne yapıyorsun? Pardon. Ya kardeşim bak bu oyun kasıyor. Ben bu oyunu ay ay tamam.
Aa, üçüncü de oğlum daha üçüncü oda değil mi? Yok bir oda kaçacaksınız. On oda kaçacaksınız pardon. Bak şöyle tam zamanında tutturursanız eğer hemen bir açalım. Brr. Hop. Yapacağım şimdi. Çok güzel speedrun yapardım ben yani. Şöyle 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 yapacaksınız arkadaşlar. Ee, sonra bir tane daha böyle sonra böyle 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 yapacaksınız. Siz geçeceksiniz tamam. Allah'ım yarabbim sen bir dur. Şu şekilde şöyle şöyle. Tamam şöyle git. Oh! Oh! Reaper'la birlikte geldiler ya bir de. O kadar hızlı gitmemeliydim galiba. Ya bu niye kapıya tekme atıyor kardeşim, bak ben sinirimi bozmaya başladım. Lan hangi kapıya tekme attın? Oğlum bu kapı açık. Bu nasıl kapı? O kapıya ne oldu? Kapı yok oldu. <laughs> Anlamda bu oyunda ben oynamak istemiyorum işte. Bu oyun benim psikoloğumu bozuyor. Bu oyun kaldır. Bu oyun ama benim harbiden psikoloğumu bozuyor kardeşim. Bu nasıl? Bu oyun benim psikoloğumu. Burada hepsi timer'la geldiği için pek bir şey yok. Kaçarsanız az çıkarlar yani. Bunlar aslında zamanla geliyor. Timer'la geliyor. Yani kapıyla gelmiyor abi. Mesela A yüz yirmi altmış kapıyla geliyor ya, A doksan gelmiyor, onun gibi. Yani dark odalarda da geliyor. Her şekilde gelebilirler. Yani normal da öyle değil. Mesela worst time ever veya diğer şeyleri açarsanız, diğer bad time modifiers'larını, o zaman timer'la oluyor yani. Timer'la bulunuyor. Yani onun şey gelmiyor. Geliyor. Bu şekilde saklanıyoruz veya burada da saklanıyoruz. Şu an burada saklanmayı tercih ediyorum. Aa şöyle güzel.
Öyle biliyorum. Evet, öldüm. Tamam. Oh, saklanacak yer yoktu. Ya ben dün seksen sekize kadar geldim ama kayıt durduğu için kaydı paylaşamamışım. Olamaz, olamaz. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Sesim büyük ihtimalle güzel çıkmadı. Ee.